Evet, şimdi nereden bindiniz motosiklete?
Cinnah'tan.
Sokak.
Kartopu galiba. Evet Kartopu sokak ama nasıl bulacağız? Zaten bir sürü sokak var.
Şuralarda bir yerde olması lazım. Kimya şirketinde çalışırken çok gidip gelirdim ben Ankara'ya.
Oğlum bir dur ya.
Bilirim Ankara'yı.
Bir dur, bir sakin dur.
Oylum şununla çizebilir misin güzergahı?
Tolga, sen mi hazırladın bu haritayı?
Ha yok, haritacılar. Ama teknik kısımlarını ben tabii. Ankara Belediyesi'nin birkaç yazılım işini hallediyorum da.
Hı hı.
Nereden anladın?
Ya şu senin şirketin amblemi mi? Toks Yazılım Güvenlik.
Hı hı.
Ya ben böyle senle benle oldum ama.
Yo, iyi yaptın.
Bu arada şirketin adı çok güçlü. Çok etkili.
Teşekkür ederim.
Bu To da Tolga'nın To'su herhalde.
Tolga Oltan. Babamın adı Oltan.
He, hoş. Çok ama güçlü bir amblem. Yani efektif.
Ne durumdayız?
Baba, kazayı yaptığımız sokakta mobese yok.
Dur, dur, dur. Mesele yok, mesele yok. Tolgacığım, buraların numaraları vardı değil mi?
Ha tabii Tarık amca. Ben mail atacağım hepsini size. Belediyeden yarın istersiniz numaralarla.
Sağ ol Tolgacığım. Sayende çok zaman kazandık.
Ne demek Tarık amca? Ben o zaman müsaadenizi isteyeyim.
Çok teşekkür ederiz Tolgacığım.
Ben seni geçireyim.
Tamam.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne diyorsun Nazan abla?
Vallahi bu mobese işi çok iyi oldu ya.
Ya yok ya, onu demiyorum. Damadı diyorum. Damadı beğendin mi?
Ne damadı oğlum?
Çocuk alev alev yanmış bizim kıza Nazan abla, görmedin mi? Mum gibi eriyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Vallahi ben beğendim çocuğu.
Biraz <clears throat> tiki ama gerçi oylum da öyle.
Dikine be.
İşte böyle her şeyi marka falan. Böyle sürekli pahalı markalar. Ha. Sen kolundaki saat kaç avro biliyor musun?
Kaç avro?
50.000 avro.
O paraya saat mi almış bu çocuk?
Almış. Gerçekten.
İyi.
İyi mi?
İyi.
Zenginlik böyle bir şey Nazoş.
Güzide teyzeye de çok selamlar.
Geldim, geldim oğlum. Tolgacığım çok teşekkür ederiz her şey için.
Ne demek?
Babana da çok selamlar.
Söyle.
Tolgacığım, anlayamadığım bir şey olursa arayabilir miyim?
Tabii tabii Tarık amca, istediğin zaman.
Sağ ol.
Siz birlikte gelmediniz mi?
Ha, yok, ben kendi aracımla geldim.
Ben yolcu edeyim o zaman.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Ya abimle dayım bayağı başının etini yedi. Ne olur kusura bakma.
Ya yok be, tatlılardı.
Tolga gerçekten teşekkür ederim. Yani hiç mecbur değilken bu kadar uğraştın. Çok sağ ol.
Ya ne demek, ben seve seve yaptım ki. Yani babana da ben söyledim zaten mobeselere bir bakalım tespit edelim diye.
Gerçekten mi?
Hı, ne olacak ki?
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Ben affedersin saçmaladım.
Yok. Yok tamam, yok bir şey yok. Bir şey yok.
Öyle güzelsin ki dayanamadım.
Tamam. Önemli bir şey değil yani. Boş ver, unutalım gitsin. Önemli değil.
Oğlum ben unutmak istemiyorum. Kızdın mı bana?
Şu an biraz şaşkınım. Yarın kızacağım.
Oğlum ben seni görmek istiyorum. Ben her gün, her an seni görmek istiyorum.